Şimdi kadınların sayısı, erkeklerin sayısı. Buradaki mavi yerleri hesaplayalım. Şimdi kadınların sayısını şöyle cinsiyet E ve K olanlar. Eşittir formülde eğer say.
Eğer say.
Burası E eğer say muhtemelen.
Evet.
Formülde eşittir.
Hücreyi seçiyoruz.
Eğer say diyorsunuz. Aralık. Aralık ne? Cinsiyet. BB. Noktalı virgül.
K'ya tıklıyoruz.
K'yı seçiyorsunuz.
Kapatıyoruz.
K. K'yi seçiyorsunuz. Çünkü burada K yazan E ya da K olacak. Parantezi kapatıp Enter'a basıyorsunuz. Ben burada şunu yapacağım. Formül metni yapayım şurada.
Faydalı vesaire. Kapat. Parantezi kapatmazsan üç tane olur. Hepsini kapatacağım. Aha. Aha. Noktalı virgül. E'ye tıkla.
Aynı şekilde erkek sayısı için eşit, o da mı 9?
O da 9'muş.
Eşittir. Eğer say. Aralık, cinsiyet. Ölçüt kısmında da E olan parantezi kapatıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Bu da 9'muş.
Benimki direkt çıktı. Hocam ben ne parantezi kapattım ne enter yaptım, direkt 9 çıkardı.
Doğru. Eğer parantezi kapatmadıysam bir tane parantez olduğu için otomatik kapatır. Yaşı 18'den büyük olanlar.
Bunda da aynı ama şey noktalı ve C.
Noktalı.
Evet.
14'müş o da.
Çift tırnak içerisinde eşittir. Eğer say.
Büyük. Büyük yani.
Aralık. Yaş aralığında.
Askeri yapanlar.
Noktalı virgül. Ne olan? Büyük. Çift tırnakta büyük. 18. Çift tırnak kapatıyorsunuz. Parantezde kapatıyorsunuz.
14.
14 kişi 18'den büyükmüş.
Askerliği yapanlar da neye tıklıyoruz?
Askerliği yapanlar Bu da muhtemelen artı olanları istiyor.
Artı istiyor da işte. Orada da mı eğer say kullanacağız? O bak.
Ne?
Orada neyi kullanacağız?
Burada da çift tırnak içinde artı diyorsun.
O da eğer say.
Ha, bu sorular eğer say.
Allah Allah. Bu niye eğer say oldu ki? Sayı yok. Hani hocam sayı olanlar eğer saydı.
Şimdi şöyle, askerliği yapanlar askerlik durumu içinde artı olanların sayısını veriyor sana.
He, o da sayısı.
Bak şöyle yapıyorsunuz. Eşittir eğer say yazdınız ama aralık ne? Askerlik durumu aralığı DD.
Ondan sonra artı işareti koyuyor.
Noktalı virgül çift, ya onu yapın ya da şunu yapın bak. Artıyı seçin. D2 parantezi kapatın. Şöyle. Hı? 11. Aslında şöyle yapılabilir bak. Bak birazcık daha şu askerlik durumu var ya. Bunu kişi eliyle artı yazmış mesela. Artı eksi yazmış. Artı ya da muaf yazmış. Burada bir bakalım arkadaşlar, bir dakika. Bak. Bir şuna bakalım. Bak burada askerlik durumunu artı ya da muaf yazmış ya. Şuna göre yapmış aslında. Cinsiyeti E olanı artı yazmış. Yaşına bakmadan, bu yanlış bir yazım. Cinsiyeti E olanı artı, K olanı muaf yazmış. Bunu sen böyle yapmak yerine mesela bir bakalım, pardon. Bir şuna bakalım bir dakika. Şuna. Askerlik durumuna normalde yaşa hiç bakmadan askerlik durumu artı olana cinsiyet E olana artı yazmış, K olana muaf yazmış. Ben bunu formülle de yapabilirim. Bak şöyle yapalım hatta. Bunu seçtim. Sildim. Bak şöyle yapacağım. Eşittir eğer mantıksal sınama. Şimdi burada arkadaşlar şundan kaynaklı yapmamış olabilir aslında. Bak şöyle yapabiliriz. B2'deki değer
E ise
eşit neye? E'ye. B2'de E varsa ne yazsın? Çift tırnakta artı yazsın. Değilse muaf yazsın.
Çok karışık hocam.
Güzel.
Bak şöyle sola hizalayayım bunu daha rahat görebilin. Eğer dedik, bak B2'deki değer şurada aşağı çekince onlar da değişiyor. E varsa, yani metinsel bir ifade ya bu. Metinsel ifade olduğu için burada çift tırnakta kullandım. E ise ne yazsın? Artı yazsın. Else kısmı, değilse kısmında muaf yazsın. Bu da çift tırnakta yazıyorsun. Bu kadar. Şöyle. Tabii bunu birazcık daha geliştirebilirsin. Dersin ki mesela yaş burada eklenmemiş ama yaşı da ekleyebilirdin. Mesela burası erkekse ve yaşı da 18'den büyükse mesela artı yaz. 20'den büyük olan değil mi? Asker. Burada V formülü de kullanılabilir. Hatta bunu arkadaşlar buraya kadar siz yazın. Ben bir şey daha ekleyeceğim.
Biz de silip yazalım hocam. Biz silmedik de.
Siz de silin. Arkadaşlar ben bunu ek olarak bir şey daha ekleyeceğim. Siz bunu yazmayın.
Noktalı virgül.
Şu an eklediğimi yazmayın.
Noktalı virgül.
Ben buraya ayrıca bir tane mesela bir şart daha eklemek istersem.
Muaf.
Bak. Şuraya arkadaşlar bir şart daha eklemek istersem şöyle yapacağım.
Kapat.
Çok az daha yakınlaştırıyorum.
Tırnak.
Bir bakalım. Burada arkadaşlar başına normalde şöyle olması lazım.
Göründü.
Cinsiyet erkek olan, yaşta 20'den büyük olan askerlik artı olsun. Doğru mu? Böyle olması lazım. Bunun başına V formülü var. Ondan ekleyeceğim. Sonra parantezi şurada
Tamam.
kapatacağım.
Bir tık daha
Yalnız parantezden önce ikinci şartım olan
artıya tıkla.
Noktalı virgül.
noktalı virgülü ayraçlar. Yani birden çok şart açabilirsiniz.
İyice tıkla. Altındaki sağdaki.
Şu an izleyin, uygulamayın siz.
Bayağı yaptık ama.
C2 tamam yaptıysanız parantezi kapatıp enter diyorsunuz. Yani şuraya muafa kadar yaptıysan
Muafa kadar yaptık.
tamam, parantezi kapatıp enter'a basıyorsunuz. Ve büyük 20 dediğinizde arkadaşlar bu aslında şöyle oluyor. Yaşı 20'den büyük ve cinsiyet erkekse artı yazsın, değilse muaf yazsın. Bu durumda bu eleman şu anda muaf olmuş olacak.
Vay.
Asıl doğrusu bu ya.
Herkes mi muaf? Ha iyi. Bir iki tane artı var, güzel.
Normalde 4, 5, 11 tane muaf var.
Ben şey anlam edemedim. Yani iki tane parantez var ha.
Evet.
11 tane artı var hocam.
Kaç tane muaf?
2, 4, 6, 8, 9 tane hocam.
Bayağı var. Seçtim. 13 tane gösteriyor ben.
Siz ama şey yaptınız ya hocam, sayıyı değiştirdiniz ya.
Hı.
Yani yaş sayısı.
Ve
Evet. Böyle bir yazım da var. Bu V yazımı, yani her iki şartın tutması durumu. Ama normalde siz şunu yapın. Bu olmadan farz edin. Şu da yok. Pardon. Bu örnekte böyle. Hani düşünebilirsiniz. Formül de şu.
9 yaptın mı sen?
Tamam. Bunu kaydedeyim arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz.
Eskiden böyle eşittir.
Ama bunu anlattı.
Eğer say.
Yani uygulayın demedi, anlattı.
Herhalde sabaha kadar eğer say diye sayacağım.
Bunu daha gelmedik. Ya şunu anladıysan bak şu eğer var ya. Bunu az çok anladıysan hafta yapacağımız bunun üzerine inşa arkadaşlar.
Genelde eğer sayı gördük. Eğer değil de.
Ya eğeri en azından mantığını gördük hani. Çünkü haftaya çok işleyeceğiz bunda. İç içe eğer var, eğer ve ya dalar var.
Alışırız o zaman yani. Ya sorun ne? Askerini yapanlar.
Tabi hatta çift tırnağı kapatmasan ya da yanlış kapatsan da hata veriyor. Ben burada mesela eğer aldım. Bak şurada. Şu çift tırnağı şöyle dedi. Shift 2 yaparsan bak normalde anlayamazsın. Burası Shift 2. İki kere Shift 2 yaptım burada mesela. Enter'a bastın, hata var diyor. Muaf diyor. Bak burada hata veriyor ama ben burada kullandım. Nasıl anlayacağım? Bak Enter'a bastım. Hata var diyor. Tamam. Sen buraya niye işaretliyorsun? Doğrusu burada. Hata burada. İşte bunun bir tane eğer değil de iç içe 4-5 tane eğer olduğunu düşün. Bulamazsın yani. Zor.
Evet, hemen
Tamamsak dersi bitirelim. Bunları arkadaşlar kendinize flash'tan atabilirsiniz.